Bu videoda yapay zeka teknolojisi kullanılmıştır. Herkese merhaba, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılı kapsamında emeklilere bir defaya mahsus olmak üzere ikramiye verilmesi gündemde. 29 Ekim'de ödenecek ikramiye, 2018 yılından beri devam eden bayram ikramiyesi uygulamasından farklı olarak sadece Cumhuriyet Bayramı'na özel olarak yapılacak. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin sonrasında açıklama yapan Erdoğan, Kasım ayının ilk haftasında emekli olup çalışmayan emeklilere bir kereye mahsus 5000 Türk Lirası ikramiye verileceğini açıkladı. Peki 100. yıl ikramiyesini kimler alacak? İkramiyeden faydalanacak olanlar şöyle: Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileri, şehit yakınları ve gaziler, ölüm aylığı alanlar, vazife ve harp malullüğü aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı alanlar, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri, terörden zarar gören siviller ve hayatını kaybedenlerin hak sahipleri. İkramiye ne zaman verilecek? Yaklaşık 17 milyon emekli Ramazan ve Kurban Bayramı'nda iki kez ikramiye alıyor. Bu yıl Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla 3. ikramiye ödenmesi yapılacak. Ödemelerin Kasım ayının ilk haftasında yapılması bekleniyor. Daha fazla detay ve konuyla ilgili son gelişmeler için açıklamadaki linki inceleyebilirsiniz. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Kanala da abone olmayı sakın unutma.